Birlikte Brawl Stars'ta karakterler yani kutular açacağız. Hadi başlayalım hemen. İlk önce istediğiniz karakteri on kere basalım.
Yeah! Yeah!
bir,
Yes, yes, yes!
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Let's go! See ya! See ya!
Tamam. Şimdi şu iki tane bir tane bir kutu açalım. Yalnız iki tane olması gerekiyor. Tamam. Sonra ardından at rengini şu böyle ve açacağız. Çıkıyor mu? Çıkmadı. Bazı kişilere çıkabilir arkadaşlar. Ben daha yeni Tera'yı çıkarttığım için size çıkabilir vallahi. İsteyenlere çıkar. Ben istedim ama çıkmadı. Hmm. Peki oranlara bakalım şimdi arkadaşlar. Güzel oranlar var. Bana şu lanet olası şu Jack'i çıkmadı. Bu arada yeni şöyle bir karakter çıkıyor. Hatta deneyelim bunu. Ben bunun çıkmasını bekleyecektim. Bu büyük kutu ve küçük kutuları orada biriktirecektim bunun için. Ama biriktiremedim. Böyle bir karakter arkadaşlar. Yani mesela bu elmas kapmacada çok iş görür. Mesela e, on, on tane elmas aldınız.
Commencing assignment.
Yani hmm, şöyle bir elmas kapmacada on tane yük aldınız diyelim mesela. Böyle. Ondan sonra ultiniz dolu. Hemen şuraya gelip şuraya ultinizi atarsanız buraya adamlar gelemez ve siz de, ama Dynamike olursa atabilir. Siz de buradan hepsini öldürebilirsiniz. Dynamike'ı bile. Güçlü bir karakter de yani. Hadi. Hadi çıkalım. Arkadaşlar bugün kutu açılımı yaptık. Herkesi çok seviyorum. Güle güle.